Day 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 day.
Hepiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Berk'le beraber uyandırmama challenge yapacağız. Burada gördüğünüz gibi saatimizin üstüne kağıtlar koyduk. Ben biliyorum içinde ne yazdığını ama gözümüzü kapatıp seçeceğiz gene de.
Karıştı.
Berk hiç bilmiyor içinde neler olduğunu. Birkaç tanesini biliyor. O da üç dört tane falan. Yapma. Açılır falan. İşte Mert de şimdi uyuyor ve biz de onu uyandırma, uyandırmamaya çalışacağız. Kim de uyanırsa kaybeder. Evet. Hadi yatakta zıplama falan, onun gibi saçma saçma şeylerimiz var. Ne bileyim, çorap giydirme, çorap çıkarma, onun gibi şeyler.
Tamam, hadi başlayalım.
İlk önce ben başlıyorum. Arkadaşlar şöyle kendimi göstereyim.
İyi başım ağrıyor.
Şöyle göstereyim, kapalı. Beni görüyorlar mı?
Görüyorlar.
Hmm, bunu seçtim.
Al.
Bunu seçtim arkadaşlar. Bakalım ne çıkmış bana.
Ben açayım senin için.
Gerek yok. Ama ne olur zor bir şey çıkmasın. Ninni söyleme. En kolayı çıktı. Ninni söyleyeceğim Mert'e. Kağıtlarımızı yere atabiliriz.
Ninni ne demek ninni? Ninni.
Ninni.
Ha ninni.
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni.
Öyle olmaz.
E e e e e e e e. Tamam.
Şimdi ben
Sıra sende. Gözünü kapat.
İnşallah kolay bunu seçiyorum. İki tane mi? Ha.
Bit, evet. Seç bakalım. Açabilirsin artık gözünü.
Bismillah.
Ay. En zoru Berk'e geldi. Çorap giydirme. <laughs> Çorap giydirme, çorap giydirme, çorap giydirme.
Ben, ben direkt şey yapayım. İlk önce çıkartayım. Geri takacağım.
Aynen. Şimdi Berk çıkardı. Geri takması gerekiyor. Mert genellikle çorapla yatar arkadaşlar.
Ben hiç öyle kötü.
Şöyle ayağına bakar mısınız?
Ama korkuyorum da kötü. Ya niye bacağını kapatayım?
Ama ayakları kapandı şimdi. Biz ne yapacağız?
Heh, bir şey olmaz, böyle yapayım.
Berk öyle yaparsa gerçekten uyanır. Video çabuk bitsin istemiyorum.
İnşallah çabucak bitmez be. Ah. Parmağım acıyor.
Tam git. Aa, hareket etmiyor. Öldü mü? Ne yaptı?
Bence, bence şey yaptı. Domates yedi.
Berk uyanıyor.
En kolay benim için bu.
Uyanacak yemin ediyorum.
Neyse böyle kalsa.
Hayır öyle kalmasın. Berk uyanacak. Tam öyle kalsın hadi. Ne beceriksizsin ya.
Ya öyle zor.
Siz erkekler çok beceriksizsiniz.
Zor.
Evet sıra bende. Tekrar kendimi çekeyim. Berk gelsin. Anam hareket ediyor. <laughs> Arkadaşlar gözüm kapalı. Bir tane çekiyorum. Arkadaşlar gerçekten gözüm kapalı benim şu anda.
İnşallah.
Ne bileyim şunu aldım. Hı. Gözüm kapalıyı da açtım şimdi. Tek elimle açmalıyım. Elimde kamera var. Çorap çıkarma. En kolayı. <laughs> Şimdi Mert'in Tamam şimdi Mert'in diğer çorabını çıkaracağım.
Ama diğer çorabını çıkar.
Çorap giydirme yok Allah'tan gitti. Nerede bak şu belki <laughs> yarım bıraktı. Yarım bıraktı. Bacağı yok oğlanın. Şuna bakar mısınız? Uzun çorap giyiyor. Bu havada. Şimdi çorabın üstüne atalım. Hadi gel. Geç. Bu saatte arkadaşlar saat şu anda bir falan. Sabahın biri arkadaşlar. Yaz tatili. Peçete. Peçete yedirme. Mert'e peçete yedireceksin. En zorları Mert'e geliyor.
Peçete gitti.
Ay pardon Berk'e geliyor. O zaman peçete alıp gide- gelelim. Ding! Peçeteyi aldık. Şimdi Mert'e yedirecek onu. İnşallah uyanmaz.
İğrenç.
Ya inşallah uyanır.
Oh güzel. Nasıl söylüyordu?
<laughs> Berk. Sanırım Mert uyandı da numara yapıyor bize. Eğer öyle devam edersen. Ya Berk senin yüzünden video erken bitecek. Daha iki dakika olmuş. Arkadaşlar beş dakika oldu. <laughs> Bebek gibi. <laughs> Emzik yemer gibi. Evet devam edelim lütfen.
En kolay buydur.
Bence uyanacak. Bence Mert uyandı bile. Ben öyle inanıyorum. Şurada iki tane mi var? Yok bir taneymiş. Tam gözümü göstereyim. Ne? Şöyle kapatıyorum şöyle.
Aa ne? Bakmak yok.
Bunu seçtim.
Hadi be, İnşallah Pepe çıkar.
Pepe mi?
<laughs>
Terlik giydirme. Yes be! Arkadaşlar burada ben önceden kendi terliklerimi, daha doğrusu kendim değil, annemin terliklerini getirmiştim. Evde giydiğim terlikleri şimdi bunu Mert'e giydireceğim.
Ay. Mert çok zor uyanan birisi arkadaşlar. Acaba bütün kağıtlar bitince mi uyanacak?
Ben her
Acaba bunu peçete yedirmediği çorap yedirme mi yapsaydık ya? Düşünsene. Ben bu terlik giydirmenin kolay olacağını düşündüm ama sabahtan beri giydiremedim arkadaşlar. <gasps> Yanlış giydiriyormuşum. <laughs>
bir tane giydir işte.
Ay hayır, iki tane. Terlik sonuçta. Aa doğruymuş deminki. Ay oğlum bu ne ya?
Hmm, ağzından çıkar.
Ay. Ay arkadaşlar yorganı çekeceğim ama kusura bakmayın.
Vurma vurma uyanacak.
Arkadaşlar ben bunu giydirip geleyim. Ay arkadaşlar. Büyük uğraşlar sonucunda bu terliği giydirdik. Öyle uğraştım ki bacağını bacağını başka yerlere oynattım falan. Çok uğraştım yemin ediyorum. Evet sıra sende.
Oba. İki tane mi seçtim?
Evet bir tane aç. Sesli gülme. Tamam yeter yeter. İnsanlar uyanacak. Çok sesli gülüyorsun.
Ben
Arkadaşlar yine gözlerimi göstereyim.
yani
Siz göz görmeden uyanmazsınız. Seçiyorum. Şunu seçtim arkadaşlar. Şimdi gözümü açalım. Şunu seçtim. Açalım gözümü.
İnşallah çaka çaka çıkar. Onu beş.
Onu beş kere sallamak.
Yes! En zoru. Salla.
Bir, iki, üç, dört, beş. Ha. Aa, uyanmadım. Bu uyanmayacak. İki tane kaldı. Senin sesten seçtim. İki tane kalıyor.
Bu neymiş? Al çıkaramıyorum. Ayak. Dur ya okuyacaksın.
Dın dın dın.
Hep bunu kötüler çıkıyor değil mi ya?
Dın dın dın.
Hadi.
Arkadaşlar ne yazıyor burada? Gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi?
Hadi bir şey olmaz hadi.
Nedir bu?
Sana ne?
Ayak gıdıklama.
Vay çok kolay. İnşallah terledim.
Ben çok gıdıklanan bir insanım, her an uyanabilir bundan. Öyle değil, elinle. Hayır, ne yapıyorsun? Ya hisset. Mert belki sen kaşıyorsun ama gıdıkla. Bak yemin ederim yirmi dört saat yok yapıyorum. Berk değdirmiyorsun, ben görebiliyorum.
Bak.
Ay arkadaşlar gözümü kapattığını görürüm. Şimdi görüyorlar değil mi beni?
Görüyorlar. Dur dur.
Kağıdı görüyorlar mı?
Görüyor.
O zaman açıyorum.
Aç bakalım. Hadi be inşallah kombo iş. İnşallah kötü çıkar.
Eline kağıt verme. Bu kağıdı vereceğim.
Yes.
Eli yok ki bunun. <laughs> Bunun eli yok.
Al şunu.
Belki eğer, eğer sen öyle yaptığın için uyanırsa ben değil sen kaybedeceksin.
Adama bak uyanmıyor.
Son yedi tane kağıdımız kaldı arkadaşlar. Evet, bir tane kaldı zaten belki. Yatakta zıplama.
Yeah.
Göstereyim arkadaşlara.
Evet kolay bu. Allah bilir.
Bekle, ne yapıyorsun? Bekle arkadaşlara da. Heh. Yanında lütfen. Yatağın dışında zıplıyorsun. Bacak arasında zıpla. Uyanmazsa gel.
Aa bacağım.
Evet. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Mert'i uyandıramadık. Uyandırmayı da düşünmüyoruz. Umarım, umarım ölür. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Da, da.